Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun da başlığında gördüğünüz gibi Hüsnülerin evi yanacak. Videoya başlamadan kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bu sahneyi ise 634. bölümde göreceğiz. Ama kesin olmayabilir de. Dizi başladığından belli kullanılan ev, Hüsnü ve ailesinin tatile gitmesiyle yanacak.
Arka Sokaklar.
Eve müdahale edecek ilk kişiler ise bence Hakan ve Engin olacak. Analiz videomuz bu kadar. Saat 18.00'da olacak sürprizimize Instagram hesabımızda sizi de bekleriz. Görüşmek üzere.
Türk televizyonlarının en uzun soluklu dizisi ekrandaki yerini alıyor. 17. sezon 633. bölümüyle ve büyük sürprizlerle Arka Sokaklar 14 Ekim Cuma akşamı Kanal D'de.